Merhabalar hanımlar, Oya Sanatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine sizlere şahane bir model çalışması anlatmaya çalışacağım. Ben sonucundan gayet memnun kaldım arkadaşlar. Sizlerin de sonucundan memnun kalacağını düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. Şimdi videoma geçmeden önce kullanacak olduğum iplerden sizlere bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bakın böyle zeytin yeşili bir ipim var. Markası Altın Başak. üç yüz elli altı numara. Bunu buradaki, bakın şuradaki yeşilleri ayarladım. Yine bu da arkadaşlar hardal sarısı Altın Başak ama bunun numarası yok arkadaşlar. O yüzden buna numara veremeyeceğim. Bunu da buradaki hardal sarısını ayarladım. Yine böyle bir rengim var. Şöyle açarsam bakın bu da çizmeli. Bakın polyester üç bin altı yüz on bir numara. Şöyle görüntü sabitlenirse üç bin altı yüz on bir numara arkadaşlar bu da. Yine bunu da buradaki renge kullanacağım. Böyle kahverengi ipim var. Bu da çizmeli dört yüz bir numara. Bunu da buradaki çiçeğe kullanacağım. Yine böyle taş renginde bir ipim var arkadaşlar. Bunu açık gri tonları diye de satın alabilirsiniz. Bu da Altın Başak yüz on sekiz numara. Kendi rengi olarak kullanacağım. Evet arkadaşlar, iplerimizin tonlamalarını ayarladık. Şimdi iplerimi kenara alıyorum. Daha sonra yazmamdan sizlere birazcık bahsedeceğim. Yazmamın ana rengi taş rengi arkadaşlar. Markası Cenk'tir. Vermiş olduğum markalar kesinlikle reklam amaçlı değildir. Sizler de kullandığım markaları öğrenin diye paylaşıyorum sizlere arkadaşlar. Bakın içerisinde böyle çiçek detaylarıyla buradaki tomurcuk detayları şahane uyum sağlamış. Bu benim örnek yazmalarımdan arkadaşlar. Beni takip eden sevgili takipçilerim bunu bilirler. Örnek amaçlı kullanıyorum. Sizinle birlikte bunun kenarına zaten birçok model çalışmışlığımız vardır. Bugün yapacak olduğumuz model böyle çok değişik arkadaşlar. Hele ki çimen kısmı bayağı değişik olacak. O yüzden böyle gayet de sağlam bir model olacak arkadaşlar. Şöyle anlatamıyorum bile yani. Gerçekten muhteşem olacağını düşündüğüm bir model çalışması olacak. Hem değişik hem böyle kolay hem de böyle herkesin rahatlıkla yapabileceği bir model olacak arkadaşlar. Şimdi fazla vaktinizi almadan, sizlere de fazla merakla bırakmadan modelimize başlamak istiyorum.
Öncelikle şöyle zürafamı ben birazcık yaptım. Zürafa yönlerinden e, sayfamda zaten bahsetmişim arkadaşlar. Bununla ilgili tek bir videoda birkaç tane anlatım videosu çekmişim. Oradan bakabilirsiniz. Oya Sanatı YouTube kanalı diye araştırırsanız sayfam önünüze düşecektir zaten. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Zürafalarımızın püf noktaları şu aralarını fazla mesafeli bırakmamak. Ee, diğer püf noktası da böyle kıvırırken fazla kalın kıvırmayın arkadaşlar. Çünkü buradaki bakın şöyle tuttuğum zaman bir de buradaki inceliğini sizler de görüyorsunuz zaten yazmamla bütünleşmiş. Eğer burayı fazla kalın yaparsanız buradaki zürafalarınız böyle kütük gibi duracak. Güzel görüntü olmayacaktır. Şimdi arkadaşlar modelimize başlayabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah çok şükür diyoruz bugünümüze ve başlıyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar burada böyle taş renginde ipimi almışım. İğneme takarak bir de şöyle bakın zeytin yeşilindeki ipimi de aldım arkadaşlar. Bunu beş kat bakın bir böyle sayayım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş kat yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü alt zeminimizi bu şekilde gideceğiz. Değişik olduğunu söylemiştim zaten. Şimdi bunu buraya koyuyorum arkadaşlar. Şöyle buradaki taş rengindeki ipimi de alıyorum. En baştaki zürafama batarak hepsini bir iğnemin üzerine alıyorum. Ve buraya bir tane düğüm atıyorum. Belki de bu alt zemin arkadaşlar hiçbir yerde olmayan bir model olacak. Yani bu altını ben hiçbir yazmada görmedim. Bakın şöyle alt zemini bu şekilde gideceğiz. Gerçekten çok değişik olacak ama önce birazcık kameramı da, kameramı birazcık daha yakınlaştırıyorum. Şimdi yanındaki zürafaya batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi hepsini bir aldı. Bunları buradan çıkartıyorum. Bakın bu şekilde bir tane zürafa yapmış oldum. Şimdi tekrar yanındaki zürafaya batıyorum. Kızlarınızın çeyizlerine muhakkak yapmalısınız arkadaşlar. Bu değişik modellerden, göz alıcı, efsane bir modellerden arkadaşlar. Kızlarınızın çeyizlerine ya da kendiniz yapıp satabilirsiniz. Kendiniz de yapıp takabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Nasıl değerlendirmek istiyorsanız o şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi bu ikinci zürafama bakın burada kenarda bir tane yaptım. Modelim kenarda durmasın diye. Şimdi buna geri dönüyorum.
Şöyle tam sol taraftan arkadaşlar sıfırlıyorum düğümümü. Yine aynı yuvaya batıyorum. Buraya küçük pırpır yapıyorum. Fazla büyük yapmayacağız arkadaşlar. Küçük olacak. Bakın şöyle bu boyutlar bizim için yeterli. Şimdi tekrar yukarıya çıkıyorum. Aynı yuvaya tekrar iğnemi sokuyorum arkadaşlar. Bakın buraya da küçük pırpır yapıyorum. Şimdi tekrar alttaki zürafama geri dönüyorum. Şimdi burayı hafif birazcık büyük bırakacak şekilde arkadaşlar düğümümü sıkıştıracağım. Bakın şu en baştakinden birazcık daha yüksek olacak. Tekrar bu kenardan yukarıya çıkıyorum. Aynı yuvaya batarak yine pırpır yapıyorum. Aşağıya iniyorum. Şimdi arkadaşlar buradakini diğerinden birazcık daha yüksek bırakarak düğümümü sıkıştırıyorum. Bakın bu şekilde kenardan yine yukarıya çıkıyorum. Aynı yuvaya batarak sonuncu pırpırımı yapıyorum buraya. Bakın üç tane yaptım. Şimdi buradan direkt aşağıya iniyorum. Yine burayı birazcık daha diğerinden yüksek yapıyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde devam ediyorum. Şimdi tekrar aynı yuvaya batarak burada bir tane pırpır yapıyorum. Ne çok küçük ne de çok büyük olacak şekilde arkadaşlar pırpırlarınızı ayarlayıp düğümünüzü sıkıştırın. Bu boyutlar bizim için ideal olacaktır. Fazla büyük yapmayalım. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki iplerimi şöyle elimle tutuyorum. Şu alt kısımda kalan zürafamdan devam ediyorum. Buraya bir tane zürafa yapıyorum.
Şimdi tekrar hepsini bir toplayarak zürafalarıma devam ediyorum. Bu model için yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmını eğer kendi sol tarafa doğru kaydırırsanız H Y P E'den bana puan verebilirsiniz. Şöyle tekrar zürafalarıma devam ediyorum. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zürafam oldu. Şimdi iki tane daha yapıyorum. sekiz. Bu da dokuz. Şimdi arkadaşlar burada dokuz tane zürafa yaptık. Dokuzuncuya geri dönüyorum. Bakın şöyle tam sola doğru düğümümü sıkıştırıyorum. Şimdi buradaki dokuzuncuya da aynı buradaki modeli nasıl yaptıysak buraya da aynısını yapacaksınız arkadaşlar. Ama özellikle şu alt kısımları gerçekten yazmaların birçok kenarlarına uyum sağladı arkadaşlar. Hem de değişik bir çalışma oldu. Şimdi bu ipimi burada kesiyorum. Şimdi böyle kahverengi ipimi alarak şu en baştaki, bakın pırpıra değil şu kenardaki yuvanın içerisine ipimi sabitleyeceğim. Aynı yuvaya batıyorum. Buraya orta boylarda üç tane pırpır yapacağız. Bakın bir tane yaptık. Pırpırlarımızı fazla büyük yapmıyoruz arkadaşlar. Buna özellikle dikkat edin. iki. Şimdi üçüncüyü de yapıyorum. Evet, üçüncü pırpırımı da yaptım arkadaşlar. Şimdi burada ipimi kesiyorum. Siz burada ipinizi kesmeye de bilirsiniz arkadaşlar. Direkt alttaki, buradaki yani pırpıra inebilirsiniz. Ama kesmek benim için daha kolay olduğu için kesmeyi tercih ediyorum. Şimdi tekrar buraya batıyorum. üç tane pırpır da buraya yapacağız arkadaşlar. Aynı boylarda. Tekrar aynı yuvaya batıyorum.
Son bir tane daha yapıyorum. Şimdi üçüncüyü de yaptım. İpimi tekrar buradan kesiyorum. Eğer arkadaşlar düğümlerinizi yapmıyorsanız bakın şuradaki gibi birazcık pay bırakarak kesin. Eğer tam sıfırdan keserseniz modeliniz sökülecektir. Şimdi arkadaşlar bakın benim oyam bu şekilde oldu. Alt zeminim de bu şekilde. Şimdi dilerseniz bundan birkaç tane daha yapalım. Sonucuna hep birlikte bakalım. Evet arkadaşlar bakın bundan ben birkaç tane yaptım. Alt zeminimi de zaten görüyorsunuz. Gerçekten hem çok değişik hem de yazmaya çok yakıştı. Bakın şöyle de göstereyim. Muhteşem bir oya çalışması oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Söylediğim gibi yorumlar kısmını sola doğru kaydırırsanız H Y P E'den bana puan verebilirsiniz. Puanlarınızı da yorumlarınızı da bu şekilde destek olarak bekliyorum arkadaşlar. Ekran resmi almak istiyorsanız şöyle birazcık sizler için bekleyeyim. Siz de o sırada ekran resminizi alın. Muhakkak yapılması gereken bir model arkadaşlar. Kızlarınızın çeyizlerine, bohçalarına muhakkak bu model girmeli. Bakın şöyle de göstereyim. Arka tarafı da bu şekilde. Şimdi ben bu modeli böyle soldan sağa doğru gittim arkadaşlar. Sağdan sola gidecek olanlar için modeli bu şekilde düşecektir. Şöyle görüntünün gelmesini bekliyorum. Bakın bu şekilde bu pırpırlar ve yaprak detayları sola doğru kalacak arkadaşlar. Ama eğer soldan sağa doğru giderseniz modeliniz bu şekilde düşecektir. Bakın bu modeli arkadaşlar sade yazmalarınıza da yapabilirsiniz. Suni ipeklerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Muhakkak gerçekten çeyizlerinizi bu güzel modelle süsleyebilirsiniz. Gelin şimdi yazmamızla bütünleşmesine bakalım. Bakın arkadaşlar yazmamızı oyamızla bütünleştirdik ve ne kadar güzel sonuçlar olduğunu sizler de görüyorsunuz. Bir de şöyle tutarak ne kadar güzel olduğunu muhakkak görüyorsunuzdur zaten. Bakın şöyle de İnşallah yaparsınız arkadaşlar böyle çeyizlerinize, bohçalarınıza koymak için. Bunun ne olur arkadaşlar bana da söylerseniz sevinirim. Hem de e, bu modeli yaptığınızda ben de mutlu olurum.
Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Sizlere önem verdiğim kadar yorumlarınız ve düşünceleriniz benim için o kadar önemli ki arkadaşlar. O yüzden yorumlarınızı, desteklerinizi benden esirgemeyin. Bakın zaten iğne oyası zor bir iş arkadaşlar. O yüzden emeklerimizin karşılığını almak istiyoruz. Yeni öğrenecek olanlara da zaten sayfamda öğretici video diye atmışım. Oradan bakıp yapabilirler. Pes etmeyin arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel sonuç elde ettik. Hem zarif hem gösterişli. Bir o kadar da güzel bir model oldu arkadaşlar. Hem de keyif almış olduk. Şimdi yine yazmamdan sizlere birazcık daha bahsedeyim. Bu yazma arkadaşlar yeni sezon yazması. Yani şu an piyasada var. Almak isteyenler varsa onlara da şöyle detaylı olarak göstereyim. Vermiş olduğum markalar tamamen kesinlikle arkadaşlar reklam amaçlı değildir. Sadece kullandığım markaları ve iplerin markalarını sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi bakın buradaki yazmam da yine bu şekilde. Sizler de görüyorsunuz zaten. İçerisine de böyle bir model çalışması yaptık. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Yapıyorum diye bana mesaj atarsanız, yorum atarsanız arkadaşlar ben de çok mutlu olmuş olurum. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yine güzel bir çalışma oldu. Hepiniz izlediğiniz için hepinize çok çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Muhakkak yorumlarınızı, puanlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Sizler de kendinizi sevin, kendinize iyi bakın. Özellikle sağlığınıza çok ama çok dikkat edin arkadaşlar. Sevdiklerinizle inşallah bir arada mutlu şekilde yaşarsınız hepimiz. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yeni modellerle ve yeni videolarla görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.